Depremin ilk anları. Siyaset yapmak isteyen de oldu, ayrı konu. Bu Alevi, bu Sünni, bu Hristiyan diyen oldu mu? Herkes birbirinin yardımına koştu, doğru mu? Tüm Türkiye.
Önemli olarak da Öyle olması lazım zaten.
Yarın altı Şubat. Uyuyoruz, bize de istihbarat geliyor. Gelecek uç örgütler karıştırmıyor oraları gene. Bir organizasyon içindeler. Şimdi bunlara biz vatandaş olarak müsaade etmeyeceğiz. Şu yapılanı, şu yapılanı arkadaşlar ya yapamaz hiçbir devlet. Bak net söylüyorum. Net. Adamlar da on beş bin civarında, on iki bin civarında bir konut yandı. Sigorta diyor ben battım ödeyemem. Bak bizde sigortalar ödeme yaptı değil mi? İyi kötü neyse. Yani eğer bir eksik hatalı bir sigorta yapmamışsa acenta yaptı. Devlet kardeşim senin sigortandan git çöz demiyor. Ya kendi yapmaya başladı ya yerinde yapın dedi. Her alternatifi sundu. Devlet böyle olur. İşte müteahhit. Almanya yapabilir mi bu inşaatı? Buraya Kiel Belediye Başkanı geldi. Biz yapamayız bunu dedi. Tebrik ediyorum Türkiye'yi dedi. Her ülke geliyor. Şimdi yarın yine Alman var, Japon gelecek, Büyükelçi falan. Bunu yapma şansları yok arkadaşlar. Net söylüyorum. Bunu ancak bu millet yapar.
Doğru söylüyorsun.
Başkası yapamaz.
İyi ki bu millete siz geldiniz başkanım.
Benim değil mesele. Bu milletin mayasında var bu.